Peygamber Efendimiz öyle buyuruyor. Mümine ölüm yoktur. Ölüm onun bir odadan bir odaya yatak değiştirmesi, boyut değiştirmesidir buyuruyor. Evet, ölenler hayvan imiş. İnsan olamayan, efendim harfi nefsi la'da kalma, hemen illaya gel. Geç bu varlık aleminden alemül esmaya gel. Surette insan olup sirette hayvan olma sen. Kır nefsini hayvaniyetten ayetül kübraya gel diyor. Evet. Demek ki efendim öyle der büyüklerimiz. İnsandan insana zarar gelmez. Mahluktan insana zarar gelir. Adam yılandır sokar. Yani sıfatı yılandır sokar. Efendim affedersiniz kelptir, köpektir, havlar, kalp kırar. Efendim kedidir, tırmıklar, neyse yani sıfatı neyse o sıfatının gereğini yapar. Ama efendim bu efendim sıfatlardan geçip de insan olan, kamil olan, kemal bulanlar efendim o zaman işte onlardan insanlık beklersin. Onlardan sana bir fayda ulaşır. Yoksa devamlı hüsran, devamlı hüsran. Efendim ısırılırsın, sokulursun, efendim gücenirsin, gücendirilirsin. Böylece efendim dünyada efendim insanlardan bir fayda göremezsin yani. Dolayısıyla işte insan olmak için, kemal bulabilmek için insan olma öğretisinin bulunduğu yerlere geleceksiniz. Orada bu ilmi talim edeceksiniz, tedris edeceksiniz. İnsanı kamil olmak, kemal bulmak, efendim seyri sülük çıkarmak, ahlak-ı hamidiye sahibi olmak. Evet, evet. Şu anda efendim bidayetteki efendim tilmizde, talebede, müritte olan nedir? Yedi başlı canavar taşıyorsun kendi nefsinde. İnsan gibi geziyorsun ama nedir bu yedi başlı canavar? Hırs, tamah, ucup, kibir, riya, gadap ve şehvet. Bunlar sende mevcut. Bu yedi başlı bir canavar. Efendim senden böyle bazıları dominant olmuş, bazıları ortaya çıkmış ama bu hasletler sende var. Bunları öldürürsen karşılığı nedir? Kelime-i tevhiddir. Allah'ın zikridir. Ne dedik? Her nefeste Allah adın de müdam, Allah adıyla olur her iş tamam. Allah'a zikrettikçe feskuruni eskurkum, Cenab-ı siz beni zikredin, ben de sizi zikredeyim diyor. Evet, halimiz halde iken, zikrimiz dilde iken, bu fırsat elde iken gel hu diyelim yahu diyor. Evet, hu Allah diyeceğiz. Evet, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ne diyor? Siz beni efendim geniş zamanlarınızda anın ki ben de sizi dar zamanlarınızda anayım diyor. Geniş zamanlarımız işte sıhhat afiyetteyiz. Efendim işte buradayız. Elhamdülillah birazdan efendim zikredeceğiz, zikrediyoruz. Her zaman zikretmeye gayret ediyoruz. İşte geniş zamanlarımız. Dar zamanlarımız ne zaman? Ola ki bir dünyevi bir müşkülümüz oldu. Şöyle boynumuz önümüze düştü. Kulum sen mahzun olma. Senin umurun benim üzerime diyecek Cenab-ı Hak. Müşkülünü halledecek. Daha sekerata girdin, son nefese girdin. Efendim zikrettiğin Allah sana o sekeratta yetişecek ve imanlı gitmene vesile olacak.
Efendim ondan sonra kabire girdin. Kabire girdin, orada sorgu sual melekleri gelecek. Efendim orada Rabbinin lütfu ihsanı sana erişecek. Sonra efendim dirileceksin, diriltileceksin. Efendim doğru mahşer yerine doğru sevk edileceksin. Efendim orada o sıkıntılı anlar, o dehşetli anlarda yine Rabbinin lütfu, ikramı, ihsanı sana erişecek ve yetişecek. Ve herkes imamlarının peşi sıra sorguya çekilecek. Evet, ayeti, Kur'an ayetidir. Efendim mizanın başına efendim meşayih, evliya-i izam, efendim vilayeti kiram oraya gelecekler ihvanıyla beraber. O gün melekler onlara diyecek, yallah ruh, kalabalık yapmayın. Bugün bizim çok işimiz var. Siz doğru cennete girin denilecek inşallah. Ya biz burada boşuna terlemiyoruz kardeşim. Yani efendim biz de ehli dünya gibi dünyanın peşine gitmeyi biliriz. Günah işlemeyi biliriz. Her türlü hepiniz gençsiniz. Her türlü her şeyi yapabilirsiniz. Burada işiniz ne? İşte efendim bu müjdeleri alabilmek için. Efendim böyle efendim şimdi ne yapıyor şimdi Fatih Efendi sizleri kandırıyor ha, değil mi? Böyle güzel şeyler söyleyip kandırıyor. Fatih Efendi'yi de böyle kandırdılar. Şeyhlerimiz bunları anlattı bize. Ben biliyorum ki efendim bunları görerek maneviyatta ruhlar aleminde bu olayları yaşayarak görerek bizlere bunları söylediler ve bizi böylece bu yola çektiler yani.